Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cumartesi pazarından aldığım şeyleri göstereceğim. Hadi o zaman videoya geçelim ama geçmeden önce kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün bu arada pazar. Cumartesi pazarı artık üç gün olduğu için perşembe, cumartesi ve pazar günü. Biz pazar günü müsait olduğumuz için pazar günü gittik. Şimdi neler aldıklarımızı göstereceğim. Bir sürü şey aldık ve fiyatlarını hatırladığım kadarıyla söylemeye çalışacağım yani. Çünkü unuttuğum fiyatlar da var. Şimdi bir tane tezgahta böyle cam ürünler falan satıyordu. Biz de böyle değişik bardaklar aldık. Oradan iki tane aldık. Onun dışında iki tane daha başka bir yerden aldık. Onu da göstereceğim zaten. Şöyle arkadaşlar. Bir bardak. Bunun kapağı da var. Bir dakika şimdi onları açacağım. Ve şunu kenara çekeyim ve iki tane aldık. Çünkü biz iki kardeş olduğumuz için böyle kardeşçe falan bir şeyler içerken olacak arkadaşlar. Onun dışında tabii ki de gelen biriler birileri falan da içebilir. İçinden pipetleri de çıkıyor böyle. Şey, bizde pipet var normalde iki tane ama bunlar bunlar bu bardağın kendisi. Bunlar bizim cam pipetlere göre birazcık daha ince. Ve onların kapakları var arkadaşlar. Şöyle hemen açıyorum. Bu poşeti artık atabilirim. Şöyle kapakları var. Şimdi sizlere göstereceğim. Böyle <laughs> kapatıyoruz ve şuradaki delikten de pipeti geçiriyoruz arkadaşlar. Böyle çok tatlı, çok güzel bir şey. Fiyatı altmış T L'ydi arkadaşlar. altmış altmış yüz yirmi T L vermiş olduk. Böyle sizce nasıl arkadaşlar? altmış T L'ye değer mi yoksa değmez mi yani? Yani değebilir, değmeyebilir, böyle değişik bir şey. Ama yani indirim yapmıyor. Pazarlık yapsanız da yapmıyor yani. Şimdi burada ilk aldığım şey buydu arkadaşlar. Bir eşofman takımı aldım kendime. Böyle Nike'ın pembe şeyi. Eşofman takımı. Bu sivit üstlü olanı. Bunun böyle normal kapşonlu fermuarlı olanı da vardı arkadaşlar. Ben sivit olanını aldım. Böyle üstünü medium aldım. Altını small aldım. E, medium çünkü altı bana çok şey gelirdi. Büyük gelirdi bence. O yüzden böyle small aldım arkadaşlar. Bunları da tanesi iki yüz T L'ye. Bunu iki yüz, ona iki yüz verdim. dört yüz T L.
Yani kaç lira alışveriş yaptığımızda, en son kaç T L harcadığımızda sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Ama fiyatını hatırlamadıklarımı yazmam. Şey, hesaba katmam. Pardon. Şimdi burada Trendyol bir tezgah vardı. Trendyol ürünlerini daha ucuza satan bir tezgah vardı. Yani öyle bir afiş gibi bir şey hazırlamışlardı. Ama daha mı ucuz bilmiyorum. Biz çünkü Trendyol'dan fazla bir alışveriş yapmıyoruz. Şöyle. Birincisi sprey yağdanlık. Bu Trendyol'da vardır belki. Çünkü Trendyol'un ürünleri. Şöyle. Orada mesela bunun içine su koymuşlardı. Böyle fıs fıs olarak sıkıyorlardı. Böyle buna yağ sıkıp mesela krep falan yaparken böyle yağ sıkıp daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu elli T L'ydi. Evet, elli T L'ydi. Üçlü cam kupa aldım. Bu da elli T L'ydi. Yani bence gayet uygun. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Çok güzel. Ben bunlardan bayağıdır istiyordum. Ve bulunca hemen almak istedim. Gerçekten çok güzel ama çok ince bir şey. Yani bunu koyarken bile yavaş koymanız <laughs> gerekiyor. Çok güzel. üç tane çıkıyor içinden. Bence güzel yani. Bu arada cam ürünleri şey yapmak istiyorum. Birazcık iyi yerleştirmek istiyorum. Çünkü kenardan düşebilirler. Yani ben bunları <laughs> kırmak istemiyorum açıkçası. Evet, sıradaki ürünümüzü alıyorum. Şöyle bir defter arkadaşlar. İçinde bir şey daha var. Burada. Burada arkadaşlar şöyle yaşıyorsun bu hayatı yazıyor. Arkasında da bedelleri ödedik yazıyor. Bedeller ödedik yazıyor, pardon. Böyle stickerler çıkıyor arkadaşlar içinde. Değişik değişik stickerler çıkıyor. üç sayfa, dört sayfa. dört sayfa stickerlerle dolu. Sonra burada konuşan ajan, ajanda yazıyor. Böyle sözler falan yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra spor programı, bütçe programı falan böyle yazıyor. Boyama kitapları var. Hedef belirleme şeyi var arkadaşlar böyle.
Burada da yine böyle sözler yazıyor. Değişik bir planlayıcı. Ondan sonra burada yapılacaklar, notlar ve hedefler diye yazıyor arkadaşlar. Sonra haftalık plan, böyle değişik değişik şeyler var arkadaşlar içinde. Ama çok güzel bir şey. Bunu ben e, kendim isteyerek, yani kendim isteyerek aldım ama bu defterleri ben açıkçası görmemiştim. Yani ama görmüştüm ama çok önceden gördüğüm için unutmuştum ve arkadaşımda da gördüm. <laughs> Gittim aldım arkadaşlar. O da cumartesi pazarından almış bu arada. Bu da yüz yirmi T L'ydi. Şimdi özenti falan demeyin. Alacağımı biliyor yani. Ben de alacağım dedim. O da tamam dedi. Onda da bunun pembe olanı var. Sütü çilekli seni sürekli yazıyor. <laughs> Ondan yoktu zaten, beş altı tane bir şey kalmıştı. Ben de bunu beğendim en çok aralarından. Evet. Burada da böyle bir şey var arkadaşlar. Bunu anahtarlığınıza falan takabilirsiniz. Böyle. Bu ne diye soracak olursanız ıslak mendil arkadaşlar. Şuradan bunu çıkarttığınızda ıslak mendiller çıkıyor ve öyle kullanabiliyorsunuz. İçinde kaç tane var bilmiyorum ama yani ben bunu kullanmaya kıyamam zaten. Ama çok tatlı bir şey. otuz liraydı bu da. Sizce değer mi? Ama ben beğendim, aldım yani. Evet. Aslında o kadar da bir şey almamışım ama e, poşetler böyle büyük olunca ve dolu dolu olunca küçük poşetlere koydukları için e, çokmuş gibi geldi. Şöyle öncelikle yine Trendyol'un bir tezgahı vardı. Başka bir tezgahı vardı. Oradan da böyle bardaklar aldık yine arkadaşlar. Bunların da tanesi elli T L'ydi. Bunların hem arkadaşlar tutmalı olanı vardı hem de tutmasız olanı vardı. Ben tutmasız olanını almak istedim. Böyle bunları görmüşsünüzdür zaten. Çok tatlı şeyler. Evet, çok güzeller. Bunları hemen şuradaki pipeti koyayım. Böyle içeceğinizi içebilirsiniz ama yazın böyle içecek içerken daha iyi olabilir. Buna sıcak içecek olmaz. Dediğim gibi ben tutmasız olanını aldım. Orada tutmalı da vardı. Böyle yine iki tane tabii ki de. İki kardeş olunca birini almazsak öbürü direkt bana niye almadınız falan filan diye söylenmeye başlıyor. Evet. Yine Trendyol'un tezgahından, aynı tezgahtan şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Bu buzluk. Yani buzluk mu diyeyim? Buz kalıbı, pardon. Böyle yuvarlak buz kalıpları oluyor. İçine su koyuyorsunuz. Sonra donduruyorsunuz. Çıkarttığınızda şuradan açıyorsunuz. Yuvarlak bir buz kalıbınız oluyor. Bu ne için? Anlamadım.
Ha, ağzını kapamak içinmiş. Şöyle şuraya takıyorsunuz. Ben takamadım tabii ki de. Sonra buradan da bunu böyle kapatıyorsunuz. Bu da yirmi beş T L'ydi arkadaşlar. Yani o tezgahlarda her, ba-, böyle bağırıyorlardı her şey elli T L falan filan diye ama her şey değildi yani. Yüz, yarısı falan, ürünlerin yarısı elli T L'ydi. Öbürleri böyle değişiyordu. yüz yirmi beşe de ürünler vardı. yirmi beş T L'ye de ürünler vardı. Değişiyordu yani ama çoğunluk elli T L'ydi. Evet arkadaşlar, diğer tezgahtan da böyle tokalar aldım. Tanesi beş T L'ydi tokalardan arkadaşlar. Ben de istediğim tokaları aldım. Zaten istediğim tokalar vardı. Ben bunların böyle set halini istiyordum. Ama bazı renklerini bulamadım. Ben de bulduğum renkleri aldım. Böyle bir toka aldık arkadaşlar. Bunu böyle saçınızın önüne falan böyle takıyorsunuz veya şöyle arkadan çıkan saçları da takabiliyorsunuz yani böyle. Bundan yine merak ediyorduk ve beş T L olunca yine biz böyle denemek için iki tane aldık. Şöyle arkadaşlar bu tokalardan aldık tabii ki de sarı rengine, şöyle turkuaz rengine, turuncu rengine ve pembe rengine aldık. Pembe bizde vardı. Kahverengi de vardı ama pembe Beren'indi şimdi. Kahverengi de Beren'in. Ee, pembeden ben bir tane daha aldım böyle çünkü yani ikimiz de aynı anda takacağımız şeyler oluyor. Bazen ikimiz de aynı anda bu tokayı takmak istiyoruz. O yüzden <laughs> bundan aldım. Ee, bunun şey mavisi, moru ve kahverengi de sanırım satılıyor. Orada grisi de vardı ama grisi hiç güzel değildi. Moru ve mavisi de kalmamıştı zaten. Kahverengiye benzer bir renk daha vardı ama ben onu beğenmedim. Kahverengi de yoktu zaten. Böyle dört tane bu tokalardan aldım. Ondan sonra diğer bir tezgahtan da şöyle e, makyaj ürünleri falan böyle parfümler falan böyle karışık şeyler satıyordu. Ta-, otuz liraydı tanesi. Ben de iki tane ruj aldım arkadaşlar. Bunu, bu kaç numaraymış? Bu sıfır iki numarası arkadaşlar. Ben bu renk şeyleri yani seviyorum. Böyle alta sürüp üstüne başka renkleri sürmeyi seviyorum arkadaşlar. E, ama mat mı değil mi orasını bilmiyorum. Şimdi bir elimde denemek istiyorum tabii ki de. Orada alırken falan hiç denemedim. Direkt böyle açtım. Buradan rengini beğendim, aldım yani. Ama mat sanırım. Ben zaten mat istiyordum. Çünkü böyle parlak olunca bir, bunun üstüne başka bir şey sürünce renkler karışıyor. Hiç güzel olmuyordu. Olmuyor yani. Ama tek başına da kullanılabiliyor.
Birazdan sonucunu göreceğiz. Şu anda mod, mat değil. Bir de böyle bir lip gloss aldım. Yani üstünde lip gloss yazıyor ama ruj gibi bir şey yani. Böyle bu da bildiğiniz cırtlak pembe. Arkadaşlar. Ama çok güzel sakız kokuyor. Böyle karpuzlu sakızlar olur ya arkadaşlar, onun kokuyor. Bu zaten hiçbir şey kokmuyor. Evet arkadaşlar. Bu matmış. Bu zaten değil. Bunu zaten mat almak istemiyordum. Evet. Son ürünümüz var. Son ürünümüz, onu da sona bıraktım gerçekten. Çünkü çok güzel bir şey. Ben bundan hem istiyordum. Daha doğrusu aldıklarımın hepsini istiyordum. Ama en çok istediğim bu olabilirdi şu anda. Şimdi poşetten çıkartıyorum ve yani tahmin etmemiş olabilirsiniz ama herkes de, herkesin istediği veya herkeste olan bir şey bu. Marker kalem arkadaşlar, kırk sekizde. Bu kalemlerin boyutu küçük birazcık ve bu böyle arkadaşlar. Bunu şöyle masaya da koyabiliyoruz. Şöyle kapağını açıyoruz. Direkt şuradan kalemimizi alıyoruz. Şöyle birazcık daha dik yapayım. Evet. Böyle bunun kalın olanı da vardı. O da altmış T L'ydi. Bu, bu kalemleri tek aldığımızda on T L. Ama on T L olarak saysaydık bu dört yüz seksen ediyor, oluyordu. Abi dört yüze veririm dedi. Bir de bunların büyük olanları ve altmışlı olanı vardı. Kalın ve altmışlı olanı vardı. Ee, o da dört yüz yetmiş mi dört yüz seksen mi ne öyle bir şey dedi. Ben bunu aldım arkadaşlar. Buradaki renkleri daha çok beğendim. Oradaki renkleri beğenmedim ve bunlar daha çok kullanılır diye bunu aldım. Şimdi ucunu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle biri böyle arkadaşlar, kesik uçlu. Netlemiyor. Bir şey olmaz. Bu da normal böyle keçeli uçlu arkadaşlar. Buradaki renkleri ben daha çok beğendim ve böyle daha ince, daha küçük olması. Mesela atıyorum hepsini kalem kutuya koyacaksınız. Daha iyi olabilir yani. Daha az yer kaplar. Ben bundan çok istiyordum ve buldum, aldım arkadaşlar. E, altmışlısı daha uygun fiyata gelebilirdi. Yani bence. O altmışlıda da tekli olarak on lira satıldığı için on T L'ye. Yani altı yüz lira falan, altı yüz liraya satılması gerekiyordu. Oradaki abi dört yüz yetmiş veya dört yüz seksen liraya satıyordu. Ee, o da uyguna gelebilirdi yani. Ama ben Bunu aldım. Bunu istiyordum çünkü. Ve buradaki renkler gerçekten daha güzeldi. Oradaki renkler çok böyle kötü renklerdi. Hep böyle koyu koyu renklerdi. Ee, onu da zaten bir tane abla vardı orada. Sen hangisini alıyorsan al, ben öbürünü alacağım dedim. Ben de bunu aldım. Abla da gitmiş öbürünü almış. Sonra biz pazarı dolaştığımızda, oraya geri geldiğimizde o marker kalem satılmıştı zaten. Belki o abla aldı, belki başkası aldı, bilmiyorum. Ee, bu arada bu da markası ne bilmiyorum ama sıfır bir numaraymış. Ha, bu da Royal Paris'inmiş. Şurada yazıyor. Bu da Royal Paris. Evet arkadaşlar. sıfır iki ve sıfır bir numaralı. Bu da matmış. Arkadaşlar <laughs> ikisi de matlaştı. Bunların da tanesi otuz liradan toplam altmış lira. Bu da dört yüz liraydı zaten, bunu söyledim. Toplam fiyatı ise bin üç yüz seksen beş T L ödemiş olduk arkadaşlar. Yani bu kadar şeye bin üç yüz seksen beş lira değer mi değmez mi? <laughs> Yani değebilir aslında, değer. kırk sekizde zaten öbür yerlerde almaya kalksanız da arkadaşlar yine böyle dört yüz, üç yüz elli, üç yüz altmış arası falan böyle fiyatlar sunacaktır size. Ben dört yüz T L'ye almış oldum ve küçük boyutları, öbürlerinin boy-, boyutları da büyük kalın arkadaşlar. Bunlar daha ince. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın, kanalı takipte kalın. Görüşmek üzere.